Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yani yılbaşından sonra gelen güncellemeyi yani böyle tahmin etmeye çalışacağım, yani benim düşüncelerim. O zaman çok uzatmadan geçelim. Yani ben şöyle düşünüyorum. Çin tapınağı gelecek yani. Ay yılbaşı var ya, yani böyle adını unuttum. Öyle bir dönem var, yani öyle bir bayram var. Onun Çin tapınağı falan gelecektir diye düşünüyorum ve onun kostümleri falan filan. Çünkü en sonki yılbaşından sonra bu gelmişti ve yine böyle olacağını sanıyorum. Ve arkadaşlar birçoğunuz şey sormuş, çekiliş yapacak mısın işte <clears throat> falan filan. Arkadaşlar ben daha yeni çekiliş yaptım ve yarın bunun çekilişi açıklanacak yani. Biraz sabrederseniz eğer o gün herhangi bir günde yine çekiliş yapacağım. Neyse tamam. O Çin tapınağı gelecek diye duydum, yani öyle düşünüyorum. <clears throat> Ve yeni kıyafetler gelecektir bence, yani böyle ne bileyim şekil şukulu ejderha falan. Çin tapınağı olarak yani zaten Çin ayı mı deniyordu ona hiç bilmiyorum da işte öyle bir şey. Bence o güncelleme gelecek yani ne bileyim. Nereden anladım derseniz de arkadaşlar, benim Snake IO adlı bir oyunum var. O oyunda işte ay yılbaşı adlı bir işte böyle bir güncelleme geldi. O şu an o güncellemenin adını hatırlamıyorum. PKXD'ye de o güncellemeden gelecek diye düşünüyorum. Hani o Çinci tapınağa gelirse ben alacağım çünkü çok seviyorum. Alamamıştım. Ama alsam mı almasam mı pek karar veremedim. Size bu videoda fikrinizi soracağım. Yorumlara yazmayı unutmayın ve bu saniyeyi etiketlemeyi unutmayın. <clears throat> Arkadaşlar bu arada Mega Yılbaşı çekilişine artık yani insan almıyorum, işte haksızlık işte adaletsiz falan derseniz diye açıklama getirmek istedim. Artık çekilişi insan almıyorum. Çünkü yani yarın açıklanacak veya şu anda birisini de alırsam düzen bozulur diye düşünüyorum ben. Ve arkadaşlar ben çarktan zaten kazananları seçtim. O videoyu hazırladım. Yarın komple yükleyeceğim yani. Siz bekleyin yeter ki. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ama artık ben yeni bir karar verdim. Hemen onu da söyleyeyim. Artık günde yani haftada iki haftada bir haftada bir uzun video ve bir shorts gelecek arkadaşlar. Çünkü keşfet düzenim bozuluyor. O zaman hepinizi seviyorum. Haydi görüşürüz.